Evet arkadaşlar, dün az uyumuştum, o yüzden birdenbire bir yorgunluk bastırdı. İtalyanca videosunu da burada yapayım. Portekizce ve İspanyolcayı da yolun öbür tarafında yapmaya çalışayım. Ya da köprüde bir tanesini ya da her ikisini de köprüde, duruma göre. Şimdi burada biraz ışık az olması, yani bilmiyorum ki orada güçlendirilmiş ışıklar var. Neyse, zaten ben bu sayfanın ismi bile İtalya ile ilgili. İtalya Forever, İtalya Sempre. İtalya'yı oradaki 8000, İtalya'da 8000'e yakın belde var. Sayı değişiyor. 8100'dü, şu an 7900 oldu. İspanya'da da 8000 belde var. Garip bir tesadüf, neyse. Ben İtalya'yı belde bazında biliyorum arkadaşlar. Böyle biraz fazla ayrıntısıyla. Ve İtalya'dan size İtalyanca, modern İtalyanca Floransa'nın dili en başta, tamam mı? İtalya çok matematiksel bir dil. Aslında normalde temelinde İspanyolcadan bile daha kolay ama bu preposition'ların birleştirilmesi olayı falan olduğu için hani Türkler için sanırım İspanyolca biraz daha kolay. Bir de daha yavaş konuşuyorlar İspanyolca, İtalyancayı çok daha hızlı konuşuyorlar. İşte bu Floransa aksanı olan modern İtalyanca, yani bunu da yavaş konuşmuyorlar, hızlı konuşuyorlar. Yani tabi Napoli'de, Palermo'da falan daha hızlı konuşuyorlar ama sonuçta bu diller önemli. Evet, Melissa May, Küçük Prens. İtalyanca çok kaynak var arkadaşlar. Yine Fransızca gibi kaynak sıkıntısı yaşayacağımız bir dil değil kesinlikle. Yine önce bir Almanca kitaplarımı sayayım, İtalyancaları da sayacağım. İtalya dünyanın en güzel ülkesi olduğu için yani çok severek öğreneceğiniz bir dil. Ayrıca İsviçre'de de çok fazla İtalyanca konuşan insan var. Güney kısımlarında, büyük kantonlarında İsviçre'nin. Yani o güneydeki köylerde çok var İtalyanca konuşan. Ticino, şurada burada, Bellinzona. Yani belki sayı olarak az ama çok büyük bir alana yayılmışlar. Retro romans konuşan bölge gibi düşünün. Grison. O yüzden İtalyanca bu iki ülkede çok önemli. Özellikle İsviçre ve İtalya'da, Vatikan'da, San Marino'da, Monaco'da, işte buralarda önemli yani. Fransa'nın güney doğusunda, yani Slovenya'da önemli bir dil. İtalyanca güzel bir dil. Yani bu sayfayı takip etmek size avantajlı kılar. Türkiye'de İtalyanca bilen insan çok az. Bilenler de yarım yamalak biliyor. Ankara'da pek yok İtalyanca bilimi. Çok az yani bölüm olarak İtalyanca öğreten üniversite. İstanbul'da lise düzeyinde bile öğretiyorlar ama o lisede çok Ciddi bir okula benzemiyor, bilmiyorum. Özetle İtalyanca için kaynak problemi var. İspanyolca'da daha fazla kaynak problemi ama bu sayfayı izlemek arkadaşlar en iyi seçeneğiniz olabilir İtalyanca öğrenmek için. Melissa May'den İtalyanca dersleri başlar yarından itibaren, tamam mı? Bu videoyu hatta biraz kısa tutalım. Ben çok yoruldum. İyi geceler. Have a nice day. Bye.